Şimdi Muş'a gidelim ve zervet tarifi öğrenelim. Zervet nasıl yapılır? İşte en doğru haliyle, yalın, organik haliyle Mutfağım Şahane'de.
Bugün Muş'tan, Laleler Diyarı'ndan size güzel bir yöresel bir yemek tanıtacağız inşallah. Evet, yapacağımız yemeğin çok çeşitli kültürlerde değişik isimleri olmasından dolayı biz bugün zervet diyelim. Ama Antalya, Adıyaman'da kömbe de değildir. beş yüz gram çökeleğimiz var. Ana malzemesi kavurma. Bir tane soğanımız, maya, tuz, yumurta, sıvı yağımız, iki yüz elli gram da tereyağımız olacak. Şimdi ilk aşamada unumuzu bırakarak başlayacağız. Yalnız bu yaptığımız yemek bizim kuşağın pizzası olarak da biliniyor. Pizzaya yakın bir hamur neredeyse. Ama dediğim gibi çok kültürel mirası olan bir yemek. Şimdi yumurtalarımızı kırarak başlayabiliriz. Bu hafta sonları anneannelerin, babaannelerin sabah uyandığımızda kokusunu, kavurmanın kokusunu etrafa sardığı zamanlar yapılır. Biz de çocuklarımıza yapmaya çalışıyoruz inşallah. Şimdi yumurtayı kırdık, tuzumuzu da attık. Yavaş yavaş ılık süt, ılık suyumuzla yoğurmaya başlayacağız. Mayamızı da tabii ki şöyle biraz çevirip yoğurmaya başlayacağız. Annemin çocukluğumuzdaki tadımız, çocukluğumuz desek yeridir yani. Dediğim gibi bizim kuşağın pizzası. Suyunu ilave ediyorum. Suyun ılık olması önemli. Mayanın eşkitmesinden dolayı önemli. Soğuk su koyarsak maya daha geç ekşir. Hamurumuz daha geç mayalanır. Dolayısıyla daha geç yapılabilir yani. Onun için bu biz uyanmadan sabahın ezanında yapılan bir hamur aslında. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Muş'ta meşhurdur ama bir göçmen yemeği gibi düşünün yani. Çünkü bu Adana'da, Adıyaman'da, Antep'te bile değişik isimlerle yapılan bir yemek. Yani bizim civarda löl deriz, zervet deriz. Antep'te kömbe denilir. Tunceli'ye kadar yolu var yani. on dakikadır yoğuruyoruz. Şimdi bir kırk kırk beş dakika hamurumuzu dinlendirip yapmaya devam edeceğiz. Oldu zaten kıvamı. Evet, yoğurmak çok önemli. Çünkü zervetin anlamı zer, iç demek, içini döküyorsun. Anlamına uygun olarak da yoğurması çok önemli. Mayalanmaya bakacağız. kırk beş dakika sonra mayası hazır olacak ve çok güzel ele yapışmayan bir hamur olacak. Evet Özlem Hanım, şimdi hamurumuz bir güzel mayalandı. Şimdi bunu parçalara böleceğiz tepsimizin büyüklüğüne göre. Tepsinin büyüklüğüne göre kaç beze alırsa, bugün biz altı ya da yedi gibi yedi tane açacağız. Bunları yuvarlayıp beklemeye bırakacağız. Onlar da bir süre dinlendirdikten sonra bazen büyük gelebiliyor Özlem Hanım. Çünkü her yörede değişik tarifler olduğu için biz bugün genele hitap etmek için büyük bir tepsi börek kıvamında yapacağız inşallah. Son bezemi de hazırlıyorum ve az daha dinlendirip hemen açmaya başlayacağım. Evet, onlar dinlenene kadar ben bir soğanımı doğrayayım.
Evet, isteyen bunu robottan da geçebilir ya da elde doğrayabilir. Soğanımı doğradım. Şimdi bunu köşeye alıp hamura girmesini bekleyeceğiz. Bu da yemeğimizin ana malzemesi kavurma. Önceden biraz ditmiştim. Zaten hemen ayrılabilen bir ürün. Köşeye koyup sırasını bekleyeceğiz. Zaten dediğim gibi en özelliği bu kavurma ve çökeliğimiz yöresel olduğu için dediğim gibi bizim kuşağın pizzası. Şimdi hamurumu açmaya başlıyorum. Bol un serpelim. Çünkü çok çabuk açılabilen bir hamur türü olmadığı için şöyle merdaneyle iyicene kenarlarını inceltiyorum. Hamurumuz ne çok ince ne çok kalın ama yiyince şu kat kat diye ağzımıza gelecek tabii kalınlık. Dinlendikçe açılabilen bir hamur. Evet, şimdi oklavamı alıp biraz daha incelteceğim. Tepsime göre incelteceğim. Şimdi ben bütün bezelerimi aynı bu şekilde açacağım. Ardından bunları tek tek yağlayıp tepsime dizeceğim. Sonra malzemesini, kavurmasını, soğanını, tereyağı, tabii ki en önemli lezzetli kavurma tereyağı. Evet Özlem Hanım, şimdi bütün tepsimi yağladım, kat kat açtım. Şimdi tam kavurma çökelik kıvamına geldi. Bunları bırakacağım. Sonra tekrar yufkaları üstüne döşeyeceğim. Şöyle her yufkanın arasına yağ döküp kat kat olmasını sağlıyoruz. Ara yufkamızı bıraktıktan sonra şimdi çökelikle kavurma bırakma aşamasına geldik. Öncelikle çökeliğimizi, şöyle bütün çökeliğimizi güzelce etrafın her tarafına gelecek, kenarlarına gelecek şekilde yediriyorum. Doğradığımız soğanlarımızı da üstüne yayıyoruz. Ve ana malzememiz kavurma. Evet, şimdi malzemeler yerleştikten sonra şu bir iki kat daha katımızı verip kapatacağım. Evet, şöyle yufkamı alıyorum. Şöyle baklava ayarında güzel kat kat çıtır çıtır bir zervet elde etmek için çok güzel katlar elde ettik. Tereyağıyla kıvam aldıralım. Her şeyimiz doğal. Tereyağı, kavurma en doğalından. Sarkan hamurlarımı kesip şu kenarlara anam babam usulü şekil vereceğiz. Evet, şimdi kesiyoruz. Evet, şimdi kestik böreğimizi, fırına hazır. otuz otuz beş dakika iki yüz derece fırında otuz dakika pişer. Evet Özlem Hanım, zervetimiz fırından çıktı. Şimdi servis edebiliriz. Nar gibi kızardı. Şöyle biraz ortasından. Çok da güzel pişti. Tereyağı üzerinde nar gibi kızardı.
Bakar mısınız ne kadar güzel duruyor. Ben sizin yerinize bir tane tadına bakacağım Özlem Hanım. Evet, çok güzel olmuş. Ben tarifini verdim. Yapmak size. Yapanlara afiyet olsun. Yapamazsanız Muş'a bekleriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.